U F O'ların kendilerini insanlara tanıtmak için yaptıkları eylemlerden biri de buğday tarlalarına yaptıkları çeşitli simetrik şekillerdir. Bu şekillerin ortaya çıkması ile ilgili en doğru bilgiyi anlatalım. on beş Nisan bin dokuz yüz doksan bir senesinde Japonya Okinawa adasının yakınlarında yerel saatle on altı sıfır sıfır sularında olağan dışı bir olay yaşandı. Burada ortaokul öğrencisi on dört yaşlarında iki çocuk tarlada yuvarlak şekil oluşması eylemine tanık oldular. Onlardan biri Masamitsu Kizuki evlerinin yakınında bulutların arasında yavaş yavaş aşağıya inen uçan obje gördü. Yuvarlak olan bu objenin turuncu ışıkları vardı. Obje yere doğru inerken çocuğa da yaklaşıyordu. Masamitsu bu nesnenin U F O olduğunu anladı. Hemen eve koşarak fotoğraf makinesini almak istese de yerinden kımıldayamadı. Bu durumda yaşanan olayı gözlemlemek dışında bir şey yapamadı. Adeta yere zincirlenmişti. Ama bu korku değildi. Sanki gözle görünmeyen biri onu yere çivilemişti. O sırada Masamitsu'nun sınıf arkadaşı Yuki Tanada onun biraz uzağında bisikletle antrenman yapıyordu. Sonra Tanada U F O'yu görmediğini fakat o kendi kendine bir güçsüzlük, adeta üzerine çökmüş bir ağırlık hissettiğini söylemiş. O anda U F O'nun güçlü ışığı azalmaya, parıltısı solmaya başlamış. Aniden objenin altından konik beyaz buhar veya duman kütle çıkmış. Bu kütle saydamdı ve dönüyordu. Ölçütü gitgide büyüdü ve yere yaklaştı. O anda vücudunu sıcak basan Masamitsu yüzünde de sıcak su damlaları hissetti. Aynı anda kendi kendine konuşmayı anımsatan boğuk, alçak bir ses duyuldu. Buhar veya duman yere indikten sonra otları yere eğerek daire oluşturmaya başladı. Aynı anda yüksek sesle hışırtı da duyuluyordu. Otların üzerinde düzgün, simetrik daireler oluşturulduktan sonra buhar konisi yukarı çekildi ve küçülerek kayboldu.
Tüm bu masalımsı olayın yaşanması üç dakikadan fazla sürmedi. Olaydan sonra biraz bekleyen U F O göğe yükseldi ve bulutların arasında kayboldu. Bundan sonra hayali zincirleri çözülen Masamitsu hareket etmeye başladı. Tema dergisinin editörü, U F O Avcısı dergisinin yazı işleri müdürü, U F O bilimci Kimyoshi Amamiya, Unixiro Nirasawa ve çok sayıda bilim adamı çocuklarla bu konu üzerinde konuşma yaptı. Masamitsu ve Yuki ile konuşanların tamamı çocukların yalan söylemediğine ve gördüklerinin gerçek olduğuna tam kanaat getirdiler. Bu olay, dairelerin oluşması eyleminin en yakından izlenmiş ve doğru olduğuna hiçbir şüphe bulunmayan hadiselerden biridir. Yaşanmış bu olaydan da açıkça belli oluyor ki, U F O'lar tarlaların üzerine beyaz buhar, bulut, duman veya tütsü indiriyor. Bitkileri istedikleri yöne eğerek istedikleri şekilleri oluşturuyorlar. Bu resimleri araştıran uzmanlar bu şekiller oluştuğu zaman bir tane bile bitkinin kopmadığını belirtiyorlar. Saat hareketinin yönünde de, saat hareketinin tersi yönünde de eğiliyor. Oluşan resimlerin çapı bazen iki yüz elli metreyi buluyor. Muhtemelen bu daire ve şekillerle dünyayı ziyaret ettiklerini bize haber veriyorlar ve bu resimlerin bizce anlaşılmayan bir anlamı mevcuttur. Bu resimleri araştıran uzmanlar bu bilmecenin yanıtını çözmeye çalışıyorlar. U F O bilimciler çeşitli şekillerde olan U F O'ların istedikleri zaman kendi şekillerini değiştirerek farklı biçimde olmak yeteneğine sahip olduğunu belirtiyorlar. Bu tabakaların birçoğu ışık, gölge, ışından, ekserisi de buhar, duman ve tütsüden oluşuyorlar. bin dokuz yüz seksen dört senesinde Estonya'nın başkenti Tallinn'in Bişkek istasyonunda çalışan marangoz olağan dışı bir buluşma yaşadı. Gece evine dönen marangoz bir anda etrafının mavi ışıklarla kuşatıldığını gördü. Biraz yukarıda bulunan ışıklı bir bulut ışıkları yanıp sönerek yavaş yavaş aşağı iniyordu. İndikçe rengi de değişiyordu ve bu sırada genişliyordu. En sonunda üç buçuğa iki metre ebatında silindir biçimli U F O'ya dönüştü. beş Ağustos bin dokuz yüz doksan iki senesinde Avustralya'da Leyla Bailey ve Christopher Davis balık tutarken U F O gördüler. Onlar yaklaşık sekiz yüz metre yükseklikte orak biçimli bir nesnenin uçtuğunu gözlemlemişler. Nesneden çok yavaş, aynı zamanda yüksek tiz ses duyuluyordu. Bu U F O duman ve buharla kuşanmıştı. U F O'nun kendi şeklini almasının ışıklı bir bulutun U F O biçime dönüşmesiyle gerçekleştiğini anlatılan bu hikayelerde görüyoruz. Bazı gözlemciler de U F O'ya ait ışınların balona veya U F O'ya dönüştüğünü söylüyorlar. Bu ışıkların ve ışınların düşünceli varlıklar gibi hareket etmeleri de gözlemcilerin öne sürdüğü savlardan biridir. Hatta onların duvarın veya ağacın içinden geçme yeteneklerinin olduğu söyleniyor.
Toplanan bilgilerden U F O'ların temel olarak çeşitli renklere dönüşme yetisine sahip ışıklardan oluştuğunu öğreniyoruz. Bu ışık bazen duman, tütsü, buhar veya bulut tarafından kuşatılıyor. Düşünceli varlıklar gibi hareket eden, ışın veya ışıkların etkilediği U F O'lar saçtığı ışık veya ışının rengini alıyor.